Evet, Ayasofya konusunu tartışırken hiç kimsenin aklına buranın bir özel mülkiyet olduğu, bu özel mülkiyetin sahibi olan vakfın bu özel mülkiyeti Müslümanları ibadeti için tahsis etti. Vakıf tarafından ibadet için tahsis edilen Ayasofya'nın tahsis amacına uygun olarak kullanılmasının yasaklanmasının her şeyden önce hukuk düzeni tarafından koruma altında tutulması gereken mülkiyet hakkına ve tahsis amacından yararlanma hakkı bulunan Müslümanların ibadet hakkına saldırı olduğundan bahsetmek gelmiyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği gün Ayasofya'yı camiye çevirmemiştir. İstanbul yirmi yedi Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde fethedilmiş. Ayasofya Büyük Fetih'ten üç gün sonra bir Haziran bin dört yüz elli üç tarihinde cami olarak Müslümanların ibadetine açılmıştır. Bundan beş yüz altmış yedi yıl önce dünyada hukuk nedir, mülkiyet hakkı nedir bilinmezken Büyük Sultan Fatih Sultan Mehmet Han Ayasofya'yı şahsi servetinden bedelini ödeyerek satın almış ve vakıf olarak Müslümanların ibadeti için tahsis etmiştir. Ayasofya'nın mülkiyeti devletin değil bir vakfındır. Bu vakfın mülkiyet nedeniyle hakları var. Vakfın tahsis amacı nedeniyle Müslümanların hakları var. Mülkiyetten doğan hakların ortadan kaldırılmasına neden olacak şekilde siyaset alanından ister çoğunlukla isterse de mutabakatla karar alınması mümkün değildir. Dolayısıyla Ayasofya konusu ancak mülkiyet ve ibadet hakkına yönelik ihlalin ortadan kaldırılmasına yönelik arayışlar bakımından siyasetin konusu olabilir. Siyaset alanı her türlü hak ihlallerinin ortadan kaldırılmasına yönelik öneriler yapabilir. Ancak hiçbir şekilde temel hakların ortadan kaldırılmasına, mülkiyet ve ibadet hakkının kısıtlanmasına yönelik öneriler yapamaz. Hatta temel hakların kısıtlanmasına yönelik öneriler aynı zamanda suçtur. Ayasofya konusunun bir siyasi konu olarak tartışılması, hatta temel hakların korunması bağlamında bile bir siyasi tartışmaya konu edilmesi doğru olmaz. Konu temel hakların korunmasına yönelik bir talep nedeniyle Danıştay'ın gündeminde. Danıştay bir karar verecektir. Danıştay mülkiyet hakkının ihlal edildiğine yönelik bir karar verirse de konu Danıştay kararının gereğine göre işlem yapma sorumluluğu bulunan yürütme organının önüne gelecektir. Ayasofya konusunu siyasetin veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşımak Ayasofya konusunun mahiyetini tam olarak kavrayamamaktır. Ayasofya'da ibadet hakkı siyasetin tercihlerine bağlı bir konu değildir. Ayasofya'nın ibadete açılması konusu mülkiyet sahibi vakfın mülkiyet hakkına, bu tahsis nedeniyle Ayasofya'da ibadet etme hakkı bulunan Müslümanların ibadet hakkına saygı duyulması gereğinden ve hukuka bağlı bir devletin bu temel hakları koruma sorumluluğundan doğmaktadır.
İkide bir de bu konuyu Türkiye Ayasofya'yı cami olarak ibadete açarsa Batı devletleri de oralardaki camileri kapatıp kilise yapar iddiasına getirenlerin cehaletiyle bu konuyu izah etmek de mümkün değil. Eğer Batı'da Müslümanlar cami olarak kullanılan özel mülkiyete konu bir binayı satmışlarsa satın alanlar bunu istediği gibi kullanır. Osmanlı Devleti İstanbul'un fethinden sonra onlarca gayrimüslim ibadethanenin varlığını sürdürmesine izin vermiştir. Ayasofya'yı da bedelini ödeyerek satın almadan önce İstanbul'un fethinin ilk günü Hristiyan mabedi olmaktan çıkarmamıştır. Fetih için can ve kanla ödenen bedel de gerekçe yapılmamış. Büyük Sultan Fatih Sultan Mehmet Han'ın şahsi servetiyle bedeli ödenerek bir özel mülkiyete dönüştürülmüştür. Bundan sonra Batı'nın da Doğu'nun da Güney'in de Kuzey'in de bu özel mülkiyetten kaynaklanan haklara saygı duymaktan bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin yasamasıyla, yürütmesiyle ve yargısıyla bir bütün olarak bu temel hakkı korumaktan başka seçeneği yoktur. Temel bir hakkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışmaya açmak bile yanlış olurdu. İnsanların yaşama hakkının tanınması konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tartışma açılması doğru olur mu? Örneğin tartışmayı açmak demek gerektiğinde temel haklara yapılan saldırının devam etmesine yönelik bir karar alınabileceğini de kabul etmek olur. Doğru olan bu konunun hiçbir şekilde tartışmaya açılmasını kabul etmemek ve haklara saygı duyulmasını ve hakları kullanmayı talep etmektir. Bu bakımdan AK Parti Ayasofya konusunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışmaya açılmasını önleyerek en doğru kararı vermiştir. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in özel mülkiyetidir. Yahya Kemal, İngilizlerin İstanbul'u işgal döneminde söylediği bir söz çok önemlidir. Gerek Hırkayı Saadet'i, gerekse Ayasofya'yı gezdikten sonra anladım ki Osmanlı Devleti'ni ayakta tutan şey Hırkayı Saadet'te okunan Kur'an'la Ayasofya minaresinde okunan ezanlardır. Ezanın bireysel ve toplumsal boyutta anlamı budur. Ezan, Kur'an ahlakıyla temellendirilmiş ve Kur'an hukukuyla biçimlendirilmiş insan, toplum ve devlet olmanın ilanıdır bu topraklarda. Biz bunu beş asır başardık, yine başarabiliriz. Tarihte yönetim merkezinde yirmi dört saat gece gündüz Kur'an-ı Kerim okuyan ve günde beş vakitte devlet başkanının namaz kıldığı en büyük camiinde ezan okuyan bir toplum. İşittik, itaat ettik. Sen bizi bağışla, dönüş sanadır demiş olmaktadır.
Bu nedenle Ayasofya minaresinde okunan ezanların anlamı Allah'a biat etmek, Kur'an insanı, Kur'an toplumu ve Kur'an devleti olma sözü vermek ve bunu dünyaya ilan etmektir. Hatta Ayasofya ezanının Kur'an insanı ve Kur'an toplumunun sesi olduğu söylenebilir. Bu ses bizim tarihte tesadüfen bulunmadığımızı, Allah'ın şanını yüceltme amacımızı, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz, devraldığımız İslam devletinde bireysel ve toplumsal varoluşumuzu biçimlendirme irademizi ifade eder. İslam tarihinde Malazgirt ve İstanbul zaferleri, hilafetin getirilişiyle İstanbul'un İslam ülkesinin baş şehri haline gelişi ve son beş asırda İslam medeniyetinin bu topraklarda yenilenmesi tesadüf değil. Allah'ın atalarımıza ve bize lütfu birer Kur'an mucizesidir. Kur'an-ı Kerim ve otuzuncu suresi olan Rum suresine tarih, psikoloji, sosyoloji, ekonomi, yönetim bilimi, hukuk ve uluslararası ilişkiler bilimlerinden, kısaca sosyal bilimlerden bakarak Kur'an insanı ve Kur'an toplumu olguları açıklanabilir. Rum suresi güncel olaylara, tarihsel perspektiften bakmaya, daha doğrusu Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatlarının tecellisi olan tabiat ve tarihin yasalarını bulmaya ve onlara uymaya, medeniyet dediğimiz en üst sosyal sistemi kurmaya, kısaca ilime dayalı bir hayat yaşamaya çağırmaktadır. Yani ne kadar büyük bir evliya olduğunu buradan da anlayabiliyoruz Fatih Sultan Mehmet'in. Öncelikle özel mülkiyetini alıyor. Aynı Abdülhamit Han da sonra aynısını yapıyor. Musul Kerkük'ü başka devletler alamasınlar diye. Şimdi öyle bir uluslararası anlaşma var. Özel mülkiyete herhangi bir devlet savaş olsa bile gelip konamıyor. O yüzden hatta Fatih Sultan Mehmet Han o bedduayı da ediyor. Bunların olacağını tahmin ediyor ki hem bedduayı ediyor hem de servetiyle şahsi olarak Ayasofya'yı alıyor. Ondan sonra camiye çeviriyor. Yani bunlar büyük Allah dostları. Ee, ahı var Fatih Sultan Mehmet'in hem milletin üzerinde hem devletin üzerinde. Yani bu ahın gitmesi lazım. Nasıl ki Abdülhamit Han'ın da bu milletin üstünde ahı var. Bunların gitmesi lazım. Bu ahların gitmesi lazım. Adnan Menderes'in de vardı. Şimdi bu ahlar gittikten sonra bizim ülkemiz ne olur? Daha çok böyle yükselir. Yani önü açılır. Belki bu e, önümüzü kesmeye çalışanların oyunları bozuluyor, evet. Daha da e, büyük bir şekilde ve hızlı bir şekilde bozulur ve ülkemiz daha hızlı bir şekilde yükselir. Yani her şeyde bir hikmet vardır. Öyle değil mi? Koskoca Allah dostu Fatih Sultan Mehmet Han, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin müjdesine mazhar olmuş bir Fatih Sultan Mehmet Han'ın kendi şahsi servetiyle satın aldığı Ayasofya Camii Hiç hakkı olmadan sahte bir düzenlemeyle bin dokuz yüz otuz dörtte ne yapıyorlar? Müzeye çeviriyorlar. Şahsi bir malı kimse müzeye çeviremez ki. Ancak gidip alacaksın. Ya Fatih Sultan Mehmet Han'dan alacaksın ya da torunlarından alacaksın. Ama tabii torunlar da kovulduğu için o zaman ne oldu? Her şeyi kafalarına göre yaptılar. Yani AK Parti aslında bunun çok iyi farkında. Erdoğan yani bu işin çok iyi farkında. O yüzden Ayasofya konusunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışmaya açmıyor. Çünkü şahsi bir mülk. Düşünsenize, sizin kendi binanız var, almışsınız. Bir geliyor diyor ki ben burayı kiliseye çevireceğim ya da camiye çevireceğim. Ne dersiniz? Önce satın al, bura benim. Öyle değil mi? Ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gidip öyle bir şey yapılabilir mi? Şu evi ben camiye çevireceğim veya, e, kiliseye çevireceğim. Önce bir alacaksın. Adamın kendi hakkı, adam almış onu yani kendi servetiyle. Evet. İnşallah Ayasofya'da ezan okunacak günler çok yakındır Allah'ın izniyle. Ve bu ezan çok büyük bir sır ve gizemle gelecek. Bu nasıl bir sır ve gizem? Göreceksiniz ileriki yıllarda. Asıl o gizemli, sırlı anahtar Ayasofya'daki ezanda saklıdır. Ayasofya'da ezan okunmaya başladığında o gizemli, o sırlı olayları hepiniz göreceksiniz Allah'ın izniyle.